Kilolarla başı dertte olanlara müjde efendim. Şimdi sizlere kilolara elveda diyeceğiniz muhteşem bir bitkisel çay karışımı sunuyoruz. Evet, tam yüz on altı kilo olan Osman Boşça bakın hangi bitkilerden oluşan çayla beş ayda tam otuz altı kilo verdi.
beş ay öncesine kadar tam yüz on altı kilo geliyor ve denemediği yöntem kalmamasına rağmen bir türlü zayıflayamıyordu Osman Boşça. Doğadaki Sağlık kitabının yazarı ve Aktarlar Derneği Başkanı Ayhan Ercan'la tanıştı. Tamı tamına otuz altı kilo verip hayatı değişti. Osman Bey'e bunca kiloyu verdirense içinde dokuz ayrı bitkisel karışımın olduğu doğal bir çay. Muhabirimiz Hüseyin Hatun o çayın sırrını Ayhan Ercan'a sordu.
Aslında bugün seyircilerimize değil mi çok önemli ve belki birçok yerde bulamayacağı önemli tüyolar var değil mi?
Evet, kesinlikle bugüne kadar hiçbir yerde duymadıkları ve şok etkisi yaratan iki tane çok özel formül var. Bu da Show T V izleyicileriyle paylaşacağız.
Zayıflatan çay karışımımızın içinde yer alacak malzemelerimiz hazır. Birazdan Ayhan Bey nasıl hazırlandığını ve isimlerini bize açıklayacak. Ancak önce bu çay sayesinde zayıflayıp hayata adeta yeniden başlayan Osman Bey'e kulak veriyoruz.
Bu da bizim dokuz hayat dediğimiz bir özel bir karışımımız var. Ee, bu dokuz hayatta bitkiler var. Biraz sonra tek tek özelliklerini anlatacağız. Ee, Osman Bey bunların en iyi örneklerinden bir tanesi. Ee, hem Osman'ın şeker direncini kırmak hem de metabolizmasını hızlandırmak adına çok özel yola çıkarak bir şey hazırladık.
Bu sen misin gerçekten ya?
Benim abi, evet.
Şu sensin.
Ee, bu bir birkaç sene önceki resmim ama şu mesela beş ay önceki resmim.
beş ay önceki bu.
beş ay önceki resmim.
dokuz yaşından beri fazla kilolarla boğuşuyormuş Osman Boşça.
Farklı diyetler denedim fakat hiçbirinden fayda bulamadım. Birkaç kilo veriyorum, tekrar alıyorum. Artık denemediğim şey kal- kalmamıştı.
Vakit geçirmeden Ayhan Ercan'ın hazırladığı zayıflatan çay karışımını kullanmaya başlamış Osman Bey.
Ben birkaç kilo verince mutlu oldum.
Daha sonra bu çayın e, faydasını gördüğüm için devam etmeye karar verdim. E, bunun yanında yediklerime dikkat etmeye başladım bu çayla birlikte. Belli bir zaman sonra ilk başta zaten on beş on altı kiloyu rahatlıkla verdim.
Verilen ilk kiloların ardından bir duraklama olmuş. Burada da devreye ara öğün olarak altın çilek girmiş.
Özellikle on beş kilo verdikten sonra bir insülin direnciyle karşılaştı. Bu kilo verenlerin neredeyse tamamında oluyor. O zaman devreye sadece akşamları salata yemesi ve altın çilek meyvesini devreye soktuk. Ee, o direnci de işte altın çilekle kırdık zaten.
Ve Osman Boşça devam etmiş zayıflama çayını kullanmaya.
Yani ben beş ayda otuz beş kilo verdim.
beş ayda otuz beş kilo.
beş ayda otuz beş, hatta otuz altı kilo verdim. yüz on altı kiloydum. Şu anda seksen kiloyum.
beş ayda tam otuz altı kilo verdi. İşte Osman Bey'in kilo vermeden önceki elbiseleri. Bakın nasıl da erimiş beş ayda.
Bu pantolona e, Osman Bey gibi yarın bir adam daha girer diye düşünüyorum.
Peki bu zayıflatan bitkisel çay karışımının içinde neler var ve nasıl uygulanıyor? İşte kilo verdiren bitkisel karışım.
Burada mate çayı var. Çok ciddi iştah kapayıcı ve uyarıcı bir bitki. E, kafeine alternatif olarak içerisinde matein denilen bir etken madde var. Dolayısıyla da iştah kesiyor.
İkinci bitkimiz kekik.
Evet, burada da gördüğünüz gibi ikinci bitkimiz, önemli bitkimiz kekik. Yalnız burada kekiğin inceliği çok önemli. Bildiğimiz siyah kara kekik olmayacak. Beyaz top kekik, bilye kekik dediğimiz gibi.
Peki neden özellikle bilye kekik?
Diğer kekik türlerine göre tansiyonu daha az yukarı çekmesi.
Ancak bu noktada yüksek tansiyon hastalarına bir uyarısı var Ayhan Bey'in.
Bu verdiğimiz çay formülünde eğer yüksek tansiyon, hipertansiyon hastaları kekiği mümkün olduğunca kullanmamalı.
Üçüncü bitkimizde sıra.
Çoban çökerten diye bir bitkimiz var. Zayıflamaya yardımcı, damarları genişletici ve damar sağlığını koruyucu etkisi var. Ama en önemli etkisi metabolizmayı çok canlı tutması ve devamlı harekete geçirmesi.
Çoban çökerten bitkisi sayesinde diyet yapanlarda görülen halsizlik ve sinirlilik ortadan kalkıyor.
E, barut ağacı kabuğumuz var. Gördüğünüz üzere e, tarçına benziyor içi ama bir ağacın kabuğu. En büyük özelliği bağırsakları çalıştırıcı bir bitki.
Zayıflatan çay karışımının olmazsa olmazlarından biri de yeşil çay.
Yeşil çayımız olmazsa olmaz. En önemli bitkilerden bir tanesi. Çok güçlü bir antioksidan ve ciddi ödem atıcı. Yani vücudumuzda fazladan olan ödemleri atıyor. Burada enteresan bir bitkimiz var. Ee, sinirli ot özellikle içindeki tohumlar sayesinde yine bağırsaklarımız üzerimize yumuşatıcı etki, metabolizmayı diri tutucu, hızlandırıcı ve yağ yakımını kolaylaştırıcı etki sebebiyle kullanıyoruz.
Altıncı bitkimiz ise biberiye.
Biberiyemiz var.
E, neredeyse selülit ve zayıflama formülleri çayların içerisinde tamamen e, neredeyse tamamında olan bir bitki. E, bu bitkide en önemli özelliklerinden bir tanesi yağ yakıcı.
Sıra geldi dokuzlu karışımımızın yedinci bitkisine.
Gördüğünüz üzere funda yaprağımız var. İçeriği sayesinde yine ödem bozaltıcı, boşaltıcı bir bitki. Bunu sadece ödem boşaltmak amacıyla kullanıyoruz.
Ve sırada dokuzuncu ve son bitkimiz var.
Bu çayın olmazsa olmazsa en önemli bitkisi cimnema. Hindistan'da yetişen çok özel bir sarmaşık. Bu sarmaşık özellikle şekere karşı direnci koruyor. Tükettiğimiz takdirde çayın içerisinde bağırsaklarda günlük kullandığımız şekerin yüzde otuzunun emilimini azaltıyor.
Geliyoruz bu bitkilerin karışımlarından oluşan çayımızın demlenmesine.
Asla kaynatma söz konusu değil. Burada yapmamız gereken şey demleme yöntemi. Şurada gördüğünüz gibi bir içim için burada barut ağacı kabuğunu dikkat ediyorsanız evet küçük parçalar haline bölüyorum mümkün olduğunca.
Ben tutayım sana.
Bundan şu kadar bir parça attık. Buraya hemen geliyoruz. Matemiz var burada. Mateden şöyle küçük bir tutam. Burada kekiğimiz var. Yine kekiğimizden küçük bir tutam. Yine ee, parmak ucuyla.
Parmak ucuyla alıyoruz hepsinden.
Burada gördüğünüz gibi e, çoban, çoban çökerten var. Ondan küçük bir tutam. Yeşil çaya geliyoruz. Yeşil çaydan tutamımız biraz büyüyor. Gördüğünüz üzere. Biberiyemiz var. Biberiyemizden de küçük bir tutam. Burada yine sinirli otumuz var. Sinirli otumuzdan küçük bir tutam. Cimnema, şeker düşmanı bitkimiz var. Bundan da iki yaprak kadar. Gördüğünüz gibi aslında tam bir yaprak bile desek normaldir. En son olarak da burada funda yaprağımız var. Fundadan da küçük bir tutam. Bir yemek kaşığı, silme yemek kaşığı çay karışımı aslında bir porsiyon. Gel gelelim.
Bir içimlik mi bu?
Evet, bu bir içimlik. Üzerine suyu koyacaklar. altı yedi dakika demleme süresi var. Yemeklerden önce
Az kiloluların günde üç fincan içmesi yeterli. Peki ya aşırı kiloluların?
kilo problemi fazla olanlar beş fincana kadar çıkabilir ama beş fincandan fazlasını da içmek çok sağlıklı değil.
Ve işte zayıflatan çayımız hazırlanmak üzere.
Özellikle sabah ilk kalkar kalkmaz gözlerinizi bile yıkamadan demleyeceğiniz çay hem zayıflamaya hem de metabolizmanızı ayağa kaldırmaya, çok diri bir gün geçirmeye, çok enerjik bir gün geçirmenize sebep olacak. Bir taşla iki kuş vuracaksınız.
Check, check.